Değerli kardeşlerim. Adam geliyor, yirmi sene yetmez diyor. otuz sene yetmez diyor, kırk sene yetmez diyor. Ölene kadar başta durayım. Neden ölene kadar ülke yönetme hevesine kapılırlar? Neden? Çünkü altları pis. Kalkmak istemiyorlar. Gerçekler ortaya çıkacak. Altları pis olan siyasetçiler ve iktidarlar süresiz siyaset hastalığının pençesinde kıvranırlar. Tıpkı şu an yaşadığımız gibi bas bas bağırıyorlar. Hırsız yakaladık, hırsız yakaladık. Çıkarıyorlar. Yar, arkası yarın gibi millete sunuyorlar değil mi? En çok da muhalefet belediyelerini muhalefetlere ortaya döküp onların ayıplarını, eksikliklerini biraz da işte yalancı şahitler veya pişmanlık getiren bazı zanları öne sürerek aleyhte tanıklık yaparak dosya hazırlamaya devam ediyorlar. Şimdi vatandaş diyor ki, vatandaş diyor ki, millet diyor, millet. Arkadaş doğru. Kim hırsızlık yaptıysa gereğini yap. Adaletin önüne koy, hesabını versin. Milletin parasına, hazinesine el uzatanın elini kır. Ama hep el uzatanlar bu taraftakiler mi ya? Sizin bu taraftakilere, sizin mahallenizde hiç el uzatan yok mu? Hiç mi yok? Bu zenginleşenler çok zeki, işini bilenler mi? Adam gelmiş, rahmetli Muhsin Başkan'ın videosu var, seyredin. Adam gelmiş diyor, bir çanta var ya, eskiden çanta vardı, şu el çanta şuraya koyarlardı. İş görücüler. Bütün koridorlarda dolaşırlar. Adam gelmiş diyor, bir siyasi partiye iktidara katılmış diyor. İki sene sonra diyor, millet de diyor ki helal olsun adamın kafası çalışıyormuş, zengin olmuş. Böyle bir ülkede yaşıyorsun. Yani hırsızı yakaladık, hırsızı yakaladık diyenlere ben buradan sesleniyorum. Mahallenizde hiç hırsız yok mu? Bu hırsızlara ne yapacaksınız? İşe, peygamberin metodu size hatırlatayım efendiler. Ülkeyi yönetenler, yerel yönetimler, genel yönetimler, size peygamberin metodu hatırlatıyorum. Peygamber tebliğe de, temizliğe de kendinden, ailesinden, çevresinden, Mekke'den, Medine'den başlamıştır. Siz temizliğe, arınmaya kendinizden, ailenizden, çevrenizden, partinizden, Ankara'dan başlayacak mısınız, başlamayacak mısınız? Soru bu. Başlayacaksanız vallahi de billahi de yanınızda yer alacağız. Adaleti ayakta tutarsanız yanınızda yer alacağız. Liyakatı üstte tutarsanız yanınızda yer alacağız. İnsan ayrımı yapmadan, insanın istidadına göre, kabiliyetine göre yukarı çıkışları hazırlarsanız yanınızda yer alacağız. Siyaset etme sebebimiz ortadan kalkacak.
Borç ekonomisine değil, şekeri Türkiye'de üretirsen, buğdayı çoğaltırsan, ayçiçeğini Türkiye'de üretip dışarıya para vermezsen bizim siyaset etme sebebimiz ortadan kalkar. Sen başarılı olursun. İlla da parti kurmak, parti yaşatmak mesele değil ki. Ülkenin insanı izzetli, şerefli yaşasın diye siyaset yapmaktayız. Derdimiz de devamımız da bu.